Halil Efendi. Mahzun bir sözle uğurladı bugün beni postacı. Devrilen gözlerini zar zor dikip yüzüme, ısıra ısıra cümleleri çiğnemeden suratıma kustu. İncinir mi, kırılır mı dallarım demeden, çıkıp heybetiyle cılız umudumun üstünde tepindi. Gözleriyle yüzüme yumruklar indirip eğip büktü kalelerimi. Zaten tıka basa dolu olan içim, heybetli sarayların sis döşenmiş vitrinleri gibi, gerçeğin diş izleriyle kıvranıyor şimdi. Bir göl gibi yüzümde asılı duran gözlerim, eme eme bu yaşları, dipsiz kuyulara düşen taşlara benzedi. Lakin sükutu bozan dilim, hasretinden de olsa gerek, ismini içire içire dudaklarıma, bu gafil boş mektubu yaza durdu. Demirden yumruklarını indirirken postacı yüzüme, fikrimin düzlüklerinden bir düş zıpladı, azabı taze sönen dudaklarımın üstüne. Meğer ne sancılı bir irinmiş bu yüreğimde dönen. Ah Halil Efendi, beni mahzun, mahcup, ellerde rezil bıraktın. Bir kelamı bana çok gören diline, meğer ben ne çok kelam yazmışım. Acı oya, suratıma inen yumrukların iniltisi yüreğime düştükçe titredim. Koca bir gam yanaştı da dilimin kıyısına, kazıya kazıya bu kasveti öyle kustum. Ne zormuş meğer gerçeğin perdesini aralamak, yüzü kan tutmuş yalanları yalamak daha kolaymış meğer. Sımsıkı tuttuğum zaman ne vakit elimden düşüp akmış, hala taze kokan bu vedanın tütsüsünü başımda kim yaktı? Penceremin önü hep yağışlı, aynaları önümden kim aldı?
Ah Halil Efendi, kaç sene geçmiş sen gideli, geleceğim deyip gelmeyeli. Ben kaç yaşındaydım sahi seni seveli? Kaç yıl oldu? Kaç yaşındayım ben şimdi? Ah Halil Efendi, sen gelmemişsin ya meğer.